Arkadaşlar. Ses sorunu var mı?
Ses gelmiyor. Makine ses gelmiyor. Makinesi ne? Ses gitmiyor.
Sesi. Uzun bir aradan sonra yeni sezonun ilk kahvaltısında geniş katılımla hep beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle aramızda Zeytinburnu ilçesinden konuklarımız var. Onları size takdim etmek istiyorum. Zeytinburnu İlçe Temsilcisi Ali Ekber Özkan, Zeytinburnu Dernek Başkanı Suat Özgür ve Yönetim Kurulu'ndan Deniz Gürcan aramızda. Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Gündemimiz bugün biraz yoğun, onun için gündemle ilgili size kısa bilgilendirmeler yapacağım. İlk olarak temsilciliğimize geçmiş yıllarda emek veren ve fedakarca çalışan meslektaşlarımıza odamız tarafından hazırlanan onur belgelerini takdim edeceğiz. Ve oradan da Ankara Muhasebe Kongresi'ne uzanacağız. Muhasebe Kongresi biliyorsunuz 17-18 Eylül tarihleri arasında Ankara'da yapıldı. Ve aramızdan Burcu Dişi Sağlam arkadaşımız katıldı. Biraz sonra kendisinden kongre ile ilgili izlenimlerini alacağız. Ve oradan da KEP'le ilgili bilgilendirmelere geçeceğiz. KEP dediğimiz zaman hepimizin aklında birçok soru işareti var biliyorsunuz. Ve bu soruların giderilmesi amacıyla Mesleki Gelişmeleri İzleme Kurulu Başkanı Sayın Burhan Erer bize bilgilendirmelerde bulunacak. Ve arkasından TNPP Tanıtım Müdürü Barış Kuruhan KEP uygulamaları hakkında bize detaylı bilgilendirmeler yapacak. Ve son olarak da ayağının tozuyla Amerika'dan gelen değerli temsilcimiz Rıza Tekzan bize torba yasağı ile ilgili bilgilendirmelerde bir sunum gerçekleştirecek. Hepimize faydalı olmasını diliyorum ve onur belgesini almak üzere Mevlüt Afat'ı huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun.
Efendim, değerli hizmetleriniz, emekleriniz için teşekkür ederim.
Rıza Bey şöyle bir.
Odamızın hazırladığı onur belgesini takdim ederim. Bir şey söylemek ister misiniz?
Değerli meslektaşlarım, hoş geldiniz. Afiyet olsun. Mesleğe 1976 yılında başladım. 1983 yılından beri de Güngören'de bu mesleğe devam etmekteyim ve Güngören'in ilk oda temsilcisiyim.
Oda temsilciliğim döneminde tek düzen muhasebe sistemi yeni başlamıştı. Tansu Çiller hükümeti zamanında ekonomik denge vergisine falan başlamıştı. Bunlarla ilgili çok büyük sıkıntılar vardı. Çok büyük emekler verdik. Bu mesleğin dernek safhasında, odanın kurulması safhasında, ilerlemesi safhasında çok büyük emekler verdik. Bugünleri biz o günlerde meslektaşlarımızı bir araya getirmek için yoğun çaba sarf ediyorduk. Herkes birbirini rakip görüyordu. Ama şu an görüyorum ki herkes birbirinin arkadaşı, herkes birbirinin dostu olmuş. İnanın çok mutlu oldum. Yani birbirimizden korkuyorduk. Şu an birbirimize dayanışma halindeyiz. Çok güzel günler bunlar. İnşallah daha güzel günlerde hep birlikte başarırız diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Fazlı Engin, onur belgesini almak üzere davet ediyoruz.
Emekleriniz için, hizmetleriniz için teşekkür ederiz. Bir şey söylemek ister misiniz?
Öncelikle tüm arkadaşlara, meslektaşlarıma sevgiler ve saygılarımı sunuyorum. Bu mesleği yapmaktan, bu camianın içinde olmaktan ve hizmet etmiş olmaktan çok mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Sağ olun.
Durmuş Aksoy.
Evet. Biz teşekkür ederiz. Emekleriniz, hizmetleriniz için. Bir şey söylemek ister misiniz?
Çok teşekkür ederim her şeyden önce. Herkese hoş geldiniz diyorum. Özellikle Zeytinburnu'ndaki meslektaşlarıma ayrıca hoş geldiniz diyorum. Özellikle ve diğer ilçelerden. Artık görüyorum ki ilçe mevhumu pek kalmamış. Bütün ilçelerden arkadaşlar var. Ben de başka ilçelerin toplantılarına gidiyorum. Önemli olan bir arada olmak. Çok güzel bir arada olmak. Bu birlikteliği sağlayan arkadaşlara da, şu anki bugün sağlayanlara, geçmişte bizler sağlamaya çalışıyorduk. Şimdiki tabii arkadaşlar çok başarılılar ve katılım çok oluyor. Birçok ilçeden de katılımlar oluyor ve hakikaten çok kaliteli bir oturum gerçekleştiriyoruz. Bu açıdan da bugünkü temsilcimiz Rıza Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ve diğer bütün katkısı olan arkadaşlara çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Burhan Eray'ı davet ediyoruz.
Efendim, hem temsilcilikte hem odada verdiğiniz emekler için teşekkür ediyoruz. Siz bir şey söylemek ister misiniz? İstersiniz.
Ben birazdan yine mikrofon alacağım için çok konuşmayacağım ama öncelikle Mevlüt Bey'den başlamak üzere bütün daha önce görev yapmış tüm arkadaşlarımıza, sadece ilçe temsilcisi değil, temsilci yardımcısı olarak çalışan arkadaşlarımıza da çok teşekkür etmek istiyorum. Her ne kadar çünkü biz temsilci olarak ismimiz ön planda olsa da hani o yönetimler sırasında bize destek olan çok arkadaşlarımız var. Hani çoğu da hala burada olmasından büyük gurur duyuyorum. O yüzden hem yardımcılarımıza hem de katılan sizlere çok teşekkür ediyorum.
Son olarak da Ergin Yılmaz'ı davet ediyoruz.
Efendim. Evet.
Sen
Söylemek ister misiniz?
Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu onur belgesini odamız düşünmüş. Teşekkür ederiz kendilerine. Bizleri değerli görüp, maddi olarak biz yeterli maddiyatımız oldu. Manevi değerler de lazımmış. Onur belgesini aldık.
Evet.
Teşekkür ederiz hepsiye. Ama gördüğüm kadarıyla Güngören bayağı bir şey eskitmiş.
Temsilci.
Temsilci eskitmiş. Biz de çabuk eskidik. Ama şunu söyleyeyim. <laughs> Güngören'e hizmet etmemden dolayı 3 yıl hizmet yaptım ve çok onur duydum. Siz arkadaşlarla tanışma fırsatımız oldu ve arkadaşlığımız devam ediyor. Temsilcilik görevimde bana yardım eden ve temsilci yardımcılarım olsun, siz arkadaşlarım olsun, hepinize çok teşekkür ediyorum. Başta Burhan Bey olmak üzere. Rıza Bey'e bunu görevi gönül rahatlığıyla devrettim. Ama ilçe değiştirmeseydim Rıza bu temsilciliği zor görürdü diye düşünüyorum. <laughs> Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi sabahlar, iyi kahvaltılar.
Rıza Bey, Mustafa Bey yok mu? Tam Türk'ün. Oğlu burada. En azından oğlu Mustafa Bey.
Zeytinburnu Derneği'nin değerli konuğumuz daha var aramızda.
Çünkü çok muhterem bir insan, en azından ismi anons edilmesi.
Dernek Başkan Yardımcısı Hasan Tandoğan.
Ben de hoş buluyorum yani.
Hoş geldiniz. Ve ilçe yardımcısı Muharrem Güzel aramızda. Tekrar hoş geldiniz. Ve sözü Burcu Dişsağlam arkadaşımıza bırakıyorum.
Herkese tekrar hoş geldiniz diyorum. Yeni bir kahvaltıda görüşümüz için ilçe temsilci arkadaşlarım adına da tekrar teşekkür ediyorum. Bu kadar kalabalıkla bizi coşkuyla karşıladığınız için. 17-18 Eylül'de Ankara'da 19. Türkiye Muhasebe Kongresi düzenlendi. Ben de ilçe adına gittim. Gelişmelerden haberdar olabilmek için. Kongrenin konusu geçmiş deneyimler ışığında geleceğin tasarlanması, meslekte yeni ufuk ve açılımlara doğruydu. Bu Kasım ayında 10 Kasım 13 Kasım Roma'da 19. Dünya Muhasebe Kongresi düzenlenecek. Bu konu başlığı ona paralel olarak oluşturuldu. O yüzden Türkiye'de böyle bir kongre düzenlendi. Tamamen Dünya Kongresi'ne paralel olarak yapılmış oldu. Ne yapıldı burada? İş dünyasından, akademik dünyadan, bakanlıklardan temsilciler vardı. Tabii ki meslek konuşuldu. Öncelikle meslek nereden nereye geldi anlatıldı. Her kongrede olduğu gibi. Daha sonra buradan da böyle ufak ufak notlar size serpiştirmek istiyorum. Detaylara giremeyeceğim burada, vaktimiz kısıtlı. Öncelikle meslekte yeni ufuklara girebilmek için güçlerin birleştirilmesi gerektiği ve klasik bizim kurumsallaşma yapılması gerektiğiydi. Çünkü güçler birleştirildiği zaman meslekte uzmanlık alanları oluşturulabileceği söylendi. Orada benim dikkatimi çeken bir meslek adı geçti, adli mali müşavirlik diye. Gelecek günlerde bunun popülaritesi artacağını düşünüyorum kendi adıma da. Orada da buna vurgulandı. Yani mali müşavirliğin yanında diğer uzmanlık alanlarının oluşturulması gerekiyor. Aynı zamanda bağımsız denetimin gerekliliği açıklandı ve bunun yanında yeni bir haber var tabii ki. Bu TÜRMOB Ankara Üniversitesi ile bir anlaşma sağlandı, protokol imzalandı. Yeni KGK ile ilgili gelişmeler zaten anlatılacaktır size de ama olumlu gelişmeler gözüküyor. Eğitim sınır günleri kısıtlandı. Sadece yılda yine hala problem var. 15 yıl aşılmış değil ama eğitimin süresinin kısalması güzel bir şey diye düşünüyoruz. Ve aynı zamanda da tabii çok da bilgi vermek istemiyorum çünkü biliyorsunuz 1 Ekim'de ilçemizin Bahçelievler'le beraber yapacağı bir eğitim toplantısı var. Nurettin Topçu Kültür Merkezi'nde, Kocasinan Vergi Dairesi'nin yanında hepinizi bekliyoruz ve katılmanızı önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada hizmet kalitesi, etik tebliğ, haksız rekabet ve son günlerdeki gelişmeler konuşulacak. İstediğiniz soruları da sorabilirsiniz.
Bu hani ilçemiz açısından da kafanızdaki soruların da yanıtlanması açısından da önemli olacağını düşünüyorum. Hepinizi de oraya bekliyoruz. İlçemizin eğitime verdiği önemi de göstermemiz gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler Burcu Hanım. Arkadaşlar az önce onur belgelerin dağıtımında bir isim daha vardı listemizde. Kendisini davet ettik. Uzun yıllar ilçemizde emeği geçmiş, hizmeti geçmiş Hüseyin Tanrıverdi arkadaşımız şu an bir rahatsızlığı nedeniyle aramıza katılamadı. Onun da ismini zikretmek istiyorum huzurunuzda. Umuyorum sağlığına kavuşur. Biz bu belgeyi kendisinin ofisinde ziyaret edip kendisine takdim edeceğiz temsilcilik olarak. İnşallah kısa zamanda kendisi aramızda olur. Şimdi günün programı akışı içerisinde sunumlara geçeceğiz. İlk sunumu kayıtlı elektronik posta konusunda, elektronik tebligat konusunda merak edilenleri cevaplamak üzere Sayın Burhan Eray'ı mikrofona çağırıyorum. O da bilgisayarını ayarlıyor.